Alacağım. Daha fazla tatsızlığa gerek yok. Ama sadece bugün. Şimdi Selin, derin bir nefes al. Bunlar niye burada ya? Demir. Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Yukarıda depo olarak kullandığın odayı çalışma odası yapıyorum.
Ama yani şey...
Ama ne?
Ya her şeyi indirmişsin.
Selin dolandırmadan bir kere de söyler misin? İşim var görüyorsun.
Peki. Önce odaya yerleştin. Şimdi kendine çalışma odası yapıyorsun. Ya bu yaptığın sence de biraz fazla değil mi?
Bunları ben sonra depoya koyarım.
Sakin ol Selin. Sakin ol. <laughs> Gerginliğe hiç gerek yok. Oh. Oh. Allah'ım bana sabır ver. Senin kahvenden yaptım. Seninki gibi olduğumu bilmiyorum ama.
Teşekkürler.
Bu da senin.
Neden?
Sakız kazağını yedi ya. Gerçi aynısından bulamadım. Değiştirmek istersen içinde kartı var.
Gerek yoktu. Masraf yapmışsın boşuna. Güzelmiş. Teşekkür ederim.
Ben bu odayı duvar kağıdıyla kaplayacaktım.
Çalışma odasında duvar kağıdı ha? Hiç sanmıyorum. 3 duvar koyu, bir duvar açık olacak.
Öyle karanlık olur yalnız.
Aksine çalışma alanına yönlendireceğim ışığı.
Saçmalama. Boğar öyle. En azından sıcak renklerle boya.
Renkler soğuk olacak.
Hayatta olmaz. Bu odayı öyle saçma sapan kasvetli renklerle boyamanı istemiyorum.
2 gün sonra ayrılıp gideceğin yer için fazla yorum yapıyorsun bence.
Benim hiçbir yere gittiğim yok.
Daha bugün istifanı verdin Selin. Kabul etmediğim için şanslısın.
Hop hop hop. <laughs> İşte patronsun. Peki. Ama burada sadece Demir'sin. İş meseleleri işte kaldı. Eve getiremez. Bu bir. İstifamı sen kabul etmedin. Hiç lütfetmiş havalarına girme. Tamam mı? Bu iki. Ayrıca bu odayı saçma sapan renklere boyarsan gece kalkıp üzerine duvar kağıdı yaparım. Bu da üç.
Aa, <laughs> soru görünce kaçarsın tabii böyle.
Yemek yapmaya gidiyorum.
Ben de yemek yapacağım. Dağıtma mutfağı.
Sıranı bekle.
Ya her şeyi milimetrik kesmek zorunda mısın? Tahtayı işgal ettin resmen. Ben daha patlıcanları doğrayacağım.
Aspiratörü açmayacaksan kapıyı aç lütfen. Yağ kokuyor her taraf.
İzin verir misin lütfen?
İşin bitince neden olmasın?
Ya kesme tahtasını zaten aldın, lavabo benim alanım.
Öyle bir ayrım yok.
Olmalı o zaman.
Olmayacak çünkü bu evde birlikte yaşamayacağız.
<laughs> Evet, ben tek başıma yaşayacağım. Sen gelmeden önceki güzel mutlu günlerimdeki gibi.
Patatesler yanıyor Selin.
Ya ben orayı hobi odası yapacağım.
Boyayı bu akşam bitiririm. Yarın da ikinci kata atarım. Sadece iki mobilya koyacağım içeriye. Beyaz cam bir masa ve bir sandalye.
<gasps> Aydınlatmayı saymadığına göre tavandan sarkıtacaksın galiba.
Masanın bir parçası olduğu için saymadım.
Hayal kurmak serbest tabii. Ama sonradan üzülme, tamam mı? Ben o odayı duvar kağıdı yapacağım. Bir duvarı da çivili pano. Hobi malzemelerini asmak için. Üst tarafa böyle raflar düşünüyorum eşyaları koymak için. Pencerenin önüne de bir tezgah.
O sarımsakların hepsini kullanmayacaksın değil mi? Kokudan zehirlenmek istemiyorum. Yan duvarlardan birini kaldırıp cam tuğla yapabilirim aslında. Gün ışığıyla optik yansımalar hoş olur.
Ne kadar da 90'lar. Sen bayağı nostaljiksin.
Sadece 90'lardaki örneklerini gördün değil mi? Yazık. Hiroshi Nakamura'nın çalışmalarına bir bak istersen. Maydanozlar nerede?
Önünde ya. Ha, bunları mı diyorsun? Ay, taze bitti. Ha?